Herkese merhaba, ben Alp Gursoy. Bugün sizlerle 70mai A800S'in yeni modeli olan A800SE'ye yakından bakacağız. Bu model HDR destekli gerçek 4K ön kamera ve 1080p arka kamera kayıt kalitesiyle öne çıkıyor. 1.55 diyafram açıklığı ve süper gece görüş algoritması sayesinde hem gündüz hem de gece sürüşlerinde net ve dengeli görüntüler sunabiliyor. Süper kapasitörlü yapısı, dahili GPS'i, Wi-Fi ve Bluetooth bağlantılarıyla birlikte akıllı ADAS sürüş destek sistemi, acil kayıt özelliği ve 24 saat otopark gözetim gibi özellikleriyle oldukça kapsamlı bir kullanıcı deneyim vaat ediyor. Şimdi isterseniz gelin ilk başta kutu içeriğiyle başlayalım. Kutusunu açtığımızda içerisinden bir kullanıcı kılavuzu ve hem ön hem de arka kamerayı cama yapıştırmak için kullanacağınız elektrostatik filmler çıkıyor. Buna ek olarak yedek yapışkanlar da kutu içeriğine dahil. Arka kamera için ayrı bir kullanım kılavuzu da yer alıyor. Devam ettiğimizde A800SE'nin kendisi, arka kamerası, arka kamerayı A800SE'ye bağlamak için gerekli olan bağlantı kablosu, kameranın güç kablosu ve güç kablosunu bağlayabileceğiniz iki girişli çakmak tipi adaptörü bulunuyor. Ayrıca montaj sırasında kabloları sabitleyebilmek için kullanabileceğiniz bir parça da kutu içerisinde mevcut. A800SE hem bu videoda gördüğünüz gibi ön ve arka kamera seti halinde hem de yalnızca ön kamera olarak satışa sunuluyor. Eğer sadece ön kamerayı tercih ederseniz arka kamerayı daha sonra ayrıca satın alıp sisteme ekleyebiliyorsunuz. A800SE'nin şimdi özelliklerine geçmeden önce kısaca bir montaj sürecinden bahsetmek istiyorum. Bu montaj işlemi birçok kişinin gözünde büyüyebiliyor. Açıkçası bu kamera elime ilk ulaştığında ben de bunu bağlamak için bir servise giderim diye düşünmüştüm. Ve hatta bugüne kadar da montaj zahmeti nedeniyle de araç kamerası almaya pek sıcak bakmıyordum. Ancak internette birkaç montaj videosu izledikten sonra işlemin ne kadar basit olduğunu gördüm ve hem ön hem de arka kameranın montajını kendi başıma oldukça kolay ve sorunsuz bir şekilde yapabildim. Yaptığım işlemi de kısaca özetleyeyim. Elbette kullandığınız araca göre birazcık farklılıklar olabilir ancak temel adımlar genellikle aynı. İlk olarak bu elektrostatik yapıştırıcıyı cama kamerayı konumlandırmak istediğiniz bölgeye uygulamanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra kamerayı bu noktaya sabitliyorsunuz. Güç kablosunu ise aracın tavan döşemesiyle birleşim yerine doğru iterek buradan ilerleyip sonra şuradaki kolonun arkasından geçirmeniz mümkün oluyor. Daha sonra kapıdaki izolasyon lastiğini hafifçe çıkartarak kabloyu bu bölümden döndürüp aracınızın çakmaklık konumuna göre kolayca gizleyebiliyorsunuz. Kabloyu çakmaklığa götürürken arada arabanın iki tane panelini açmam gerekti ama bunlar zaten klipsli olduğu için çok rahat bir şekilde açabildim ve kabloyu da buradan çok rahat bir şekilde gizleyebildim. Arka kamerada da yine benzer bir yöntem izleniyor. Kamerayı yerleştirdikten sonra bağlantı kablosunu A800SE'ye bağlıyorsunuz. Bu kabloyu da tıpkı ön kamera kablosundaki gibi tavandan geçirerek yine kolonun içine saklayıp arka bölüme doğru yönlendiriyorsunuz. Benim aracımda ekranda gördüğünüz kolonda hava yastığı bulunduğu için bu kısmı açmadım. Ancak kabloyu bu tarafta bulunan üst kısımdan geçirerek arka tarafa ulaştırabildim. Son olarak da kablonun kalan kısmını da yine buradaki kolonun içerisine yerleştirip arka kameraya bağlayabildim. Böylece araç içerisinde görünmeyen, tamamen gizlenmiş bir kablolama elde etmiş oldum. Eğer sizin de montaj konusunda aklınızda soru işaretleri varsa bu işlemin sanıldığından çok daha kolay olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama yine de bu işlem öncesinde aracınızın bu tarz bir kuruluma uygun olup olmadığını, çakmaklık girişinin kolay ulaşılabilir bir yerde olup olmadığını da kontrol etmeniz iyi olabilir. Bu işlemleri tamamladıktan sonra A800SE'yi kullanmaya başlamak için ilk olarak cihaza bir SD kart takmanız gerekiyor. Kamera 512 GB'a kadar depolama kapasitesine sahip SD kartları destekliyor. SD kartı takıp ilk kurulum adımlarını tamamladıktan sonra cihaz kullanıma hazır hale geliyor. Bu noktadan sonra aracın kilidi açtığınız andan itibaren kamera otomatik olarak kayda başlıyor. Ve siz aracı kapatana kadar, yani araç elektriği kesilene kadar kayıtta devam ediyor. A800SE'nin ön kamerası 4K çözünürlükte HDR destekli ve 30 FPS hızında kayıt yapabiliyor. Bu özellikle benzer fiyat aralığındaki araç kameralarına kıyasla çok daha iyi bir performans sunmasını sağlıyor. Ayrıca bu HDR desteği yeni modelle birlikte gelen bir yenilik ve özellikle çok parlak ya da çok karanlık alanlarda görüntü dengesini koruyarak daha net kayıtlar elde etmenizi sağlıyor. Ayrıca önceki modele göre diyafram açıklığında da iyileştirme yapılmış. Daha önceden 1.8 olan diyafram açıklığı bu modelde 1.55'e yükseltilmiş. Bu sayede 70mai'nin geliştirdiği gece görüş algoritması ile birlikte gece sürüşlerinde, kapalı otoparklarda veya tünellerde dahi plakaların okunabilirliği, detayların net şekilde ayırt edilebildiği kaliteli görüntüler elde edebiliyorsunuz. Arka kameraya baktığımızda ise önceki modelde 1080p çözünürlüğünde 25 FPS kayıt yapabilirken artık bu model 1080p 30 FPS kayıt yapabiliyor. Her ne kadar arka kamera ön kamera kadar yüksek performans sunmasa da gündüz ve gece oluşabilecek olumsuz durumlarda ya da kaza sonrası ihtiyaç duyulabilecek görüntüleri kaydedebiliyor. Bu video kayıtlarını da isterseniz ses kaydı alma özelliğini de açabiliyorsunuz. Eğer bunu açarsanız tüm kayıtlarda araç içerisindeki sesleri de kaydedebilirsiniz. Ancak ses kaydı sizin için önemli değilse biraz daha yer tasarrufu elde edebilmek adına bu özelliği kapatabilirsiniz. A800SE'de ayrıca acil kayıt özelliği de bulunuyor. Bir kaza ya da riskli bir durum algılandığında bu anla birlikte 3 dakikaya kadar olan görüntüyü ve sonrasındaki 30 saniyeyi de ayrı bir video olarak kaydedebiliyor. Önceki modelde bu özellik yalnızca çarpışma sonrası 1 dakikalık görüntüyü kaydedecek şekilde çalışıyordu. Bu modelde yapılan geliştirme sayesinde artık kaza anı, öncesi ve sonrasını tek bir video dosyası içinde detaylı bir şekilde incelemeniz mümkün oluyor. Ayrıca bu acil durum kayıtlarının güzel bir yanı da SD kartta ayrı bir klasör içerisine kaydediliyor olması.
Bu sayede kaza anını tek tek aramanıza gerek kalmadan ilgili kayda kolayca ulaşabiliyorsunuz. Cihazda yer alan G sensörü sayesinde acil kayıt özelliği otomatik olarak devreye giriyor. Eğer bu sensörün hassasiyetini de arttırırsanız araca zarar verebilecek derin bir çukura girilmesi gibi durumlarda da kayıt başlayabiliyor. Bu da beklenmeyen ve istenmeyen anları belgelemek açısından oldukça faydalı oluyor. A800SE'de önceki modelde olan A800S'teki gibi dahili bir batarya bulunmuyor. Genellikle araç kameraları uzun süre güneş altında kalabildiği için cihaz içerisinde batarya olması yüksek sıcaklıklarda bazı güvenlik sorunlarına yol açabiliyor. Bu modelde ise batarya yerine süper kapasitörlü bir yapı tercih edildiği için aşırı sıcaklarla ilgili endişe duymanıza gerek kalmıyor. Cihazın içerisinde yalnızca ani elektrik kesintilerinde video kaydını sorunsuz bir şekilde tamamlayabilmesini sağlamak için küçük bir yedek güç ünitesi bulunuyor. 70mai'nin paylaştığı verilere göre A800SE modeli -30 ile artı 70 derece arasındaki sıcaklıklarda sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Bu da cihazın zorlu hava koşullarında dahi güvenli ve stabil bir performans sunabileceği anlamına geliyor. A800SE'de ayrıca 24 saat akıllı park gözetim özelliği de bulunuyor. Bu sayede aracınız park halindeyken A800SE'de bulunan G sensörü önden veya arkadan gelen bir darbeyi algıladığında kamera otomatik olarak kayda başlıyor. Cihazda ayrıca zaman atlamalı kayıt modu da mevcut. Bu mod aktifken araç park halindeyken kamera saniyede bir kare alacak şekilde kayıt yapıyor. Böylece dosya boyutları minimum seviyede tutuluyor ve olay anına hızlı erişim sağlanabiliyor. Aynı zamanda bu mod devreye girdiğinde kamera gece modunu otomatik olarak aktive ediyor ve düşük ışıklı ortamlarda daha net görüntüler sunabiliyor. Ancak bu özellikleri kullanabilmek için A800SE'yi arka kamerayla birlikte eşleştirmeniz, ayrıca 70mai'nin hardwire kitini de temin etmeniz gerekiyor. Bu kit doğrudan aracın aküsüne bağlandığı için kesintisiz güç sağlayarak 24 saat gözetim ve zaman atlamalı kayıt gibi özellikleri sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyor. A800SE'de dahili GPS özelliği de bulunuyor. Bu sayede sürüş rotanızı, hızınızı ve konumunuzu kayıt altına alabiliyor. Hem uygulama üzerinden videoları izlerken tam konum bilgisine ulaşabiliyor, hem de tüm seyahat geçmişinizi detaylı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Özellikle aracınızı valeye teslim ettiğinizde ya da bir yakınınıza verdiğinizde tüm verilerin kayıt altında olması açısından oldukça faydalı bir özellik. Kamerada gelişmiş sürücü destek sistemi ADAS özelliği de bulunuyor. Bu özelliği aktif hale getirdiğinizde şerit takibi, öndeki aracın hareketi, çarpışma uyarısı, yaya ve bisiklet algılama gibi işlevler devreye giriyor. Örneğin şerit değiştirirken kamera bunu algılayarak sesli bir uyarı verebiliyor.
Şerit izleme.
Trafikte dururken öndeki araç hareket ettiğinde ve siz hala sabit duruyorsanız cihaz yine burada da sesli bir uyarı verebiliyor.
Önden araç çalıştırma.
Yolda seyir halindeyken karşınıza bir yaya çıktığında ya da yakınınızdan bir bisiklet veya motosiklet geçtiğinde de yine uyarı alabiliyorsunuz.
Yayaların dikkatine.
Sürücülerin dikkatine.
Ancak özellikle Türkiye'deki yoğun ve düzensiz trafikte sık sık yaya ve motorlu araçlarla karşılaşmak mümkün olduğu için bu uyarılar zamanla birazcık fazla gelebilir. Böyle durumlarda isterseniz bu özelliği de devre dışı bırakabiliyorsunuz. Zaten ADAS sistemi varsayılan olarak kapalı olarak geliyor ve ilk kez aktif hale getirmek istediğinizde de kısa bir kalibrasyon işlemi yapmanız gerekiyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra sistemi sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. A800SE Bluetooth ve Wi-Fi 6 desteğinin yanı sıra dosya aktarımı için USB modunu da destekliyor. Bu sayede videoları aktarmak için SD kartını cihazdan çıkarmanıza gerek kalmıyor. İsterseniz bir USB kablo aracılığıyla cihazı doğrudan bilgisayarınıza bağlayarak dosyaları aktarabiliyorsunuz. Ya da isterseniz direkt telefon uygulaması üzerinden de kablosuz olarak bağlanıp dosya transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Cihaz için geliştirilen oldukça kullanışlı bir mobil uygulaması da mevcut. 70mai uygulamasını hem iOS hem de Android cihazlarınıza indirebiliyorsunuz. Bu uygulama üzerinden tüm cihaz ayarlarını yapabilir, kayıtları görüntüleyebilir ve dosya yönetimini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Uygulama içerisinde yer alan zaman çizelgesi sayesinde cihazda kayıtlı olan tüm sürüşleri seçtiğiniz tarih aralığına göre detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İzleme sırasında ön ve arka kamera arasında geçiş yapabilir, dilediğiniz bölümden video çıktısı da alabilirsiniz. Ayrıca bu videolara hız, G kuvveti, yol haritası ve çevredeki araçların mesafe bilgilerini içeren efektler ekleyerek farklı bir formatta dışarıya aktarım yapmanız da mümkün. Bunun haricinde videoların çözünürlüğünü, sıkıştırma oranını ve kayıtların kaç dakikalık döngüler halinde yapılacağını da ayarlayabiliyorsunuz. Park güvenliği modunun ek ayarlarını, acil durum videosunun hassasiyet seviyesini ve ADAS sisteminin kalibrasyonu da yine bu uygulama üzerinden yapılabiliyor. Uygulamayı kullanmak istemezseniz de aynı ayarları doğrudan cihaz üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Kamerayı hızlı çıkartma aparatının kızağına kaydırarak kolayca sökebilir ve dilerseniz evinizde bir power bank ile de çalıştırabilirsiniz. Cihazın üzerinde yer alan 4 tane fiziksel tuş sayesinde menüler arasında gezinebilir ve tüm ayarları doğrudan bu tuşlar üzerinden yapabiliyorsunuz. Evet, 70mai A800SE bir önceki modele göre HDR desteği, süper kapasitörlü yapısı, 512 GB'a kadar SD kart desteği, daha gelişmiş ADAS sistemi ve yenilenen acil durum kayıt özelliğiyle önemli bir güncelleme olmuş. Ayrıca 4K 30 FPS HDR ön kamera ve 1080p 30 FPS arka kamera kayıt özellikleriyle piyasadaki rakiplerine kıyasla oldukça başarılı bir fiyat performans ürünü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer siz de uygun fiyatlı, yüksek kaliteli 4K HDR kayıt yapabilen ve bu videoda bahsettiğim gelişmiş özelliklere sahip bir araç kamerası arıyorsanız 70mai Dashcam 4K A800SE'yi satın almak için açıklamalar kısmında bıraktığım linke göz atabilirsiniz. Ayrıca kamera ile ilgili merak ettiklerinizi yine yorumlar kısmında bana sormayı unutmayın. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.